Sevgili öğrenciler, bugün size simetride ayna düzlemini anlatacağım. Burada gördüğünüz yıldız şeklinin üst köşesinden alttaki köşeye doğru bir çizgi çizdiğimizde maddeyi ikiye böleriz. Bu çizginin her iki tarafının birbirine eşit olması bize bu maddede simetri olduğunu gösterir. Ancak bilim adamları bu çizgiyi ayna düzlemi olarak ifade etmektedirler. Bu nedenle bir maddede bu tür bir düzlem varsa o maddede ayna düzlemi simetri elemanının var olduğunu gösterir. Simetride ayna düzlemi sigma işaretiyle gösterilir. Bir de eşkenar üçgenini inceleyelim. Bir kağıt üzerindeki eşkenar üçgenin köşe başından tabana kadar düz bir çizgi üzerinden bir ayna düzlemi geçirdiğimizi düşünürsek, her iki yanının aynı olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde üçgenin diğer iki köşe başlarından da aynı düzlemleri geçirdiğimizde her iki yanlarının da eşit olduğu açıkça görülmektedir. Bu durumda da bu eşkenar üçgende 3 tane ayna düzlemi vardır diyebiliriz. Simetride ayna düzlemlerini gösteren sigma işareti sigma V dikey ayna düzlemi ve sigma H yatay ayna düzlemi olmak üzere ikiye ayrılır. Bu eşkenar üçgende olduğu gibi sayfa düzlemine dik olan 3 tane ayna düzlemleri sigma V işaretleriyle gösterilmiştir. Eşkenar üçgenin içinden sayfa düzlemiyle paralel olarak bir ayna düzlemi geçirdiğimizi düşünürsek, üçgenin önünde ve arkasında olmak üzere birbirine eşit iki üçgenin var olduğunu anlayabiliriz. Bu nedenle eşkenar üçgende yatay ayna düzlemi vardır diyebiliriz ve bu ayna düzlemi 3 tane dikey ayna düzlemlerine dik doğrultuda bulunmaktadır. Bu durumda bu üçgende 3 tane sigma V ile gösterilen dikey ve bir tane de sigma H ile gösterilen yatay ayna düzlemlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir örnek olarak bir kağıda çizilmiş kelebeği inceleyelim. Kelebeğin tam ortasından bir ayna düzlemi geçtiğini kabul edersek, her iki tarafında eşit olduğunu görebiliriz. Bu bize kelebekte dikey ayna düzlemi simetrisi olduğunu gösterir. Ayrıca kelebeğin yapısından sayfa düzlemi ile paralel bir ayna düzlemi geçirdiğimizi düşünürsek, kelebeğin önü ile arkasının eşit olduğunu anlayabiliriz. Bu durumda kelebekte bir tane sigma V ile gösterdiğimiz dikey ayna düzleminin yanında bir tane de sigma H ile gösterdiğimiz yatay ayna düzlemi simetrisi de bulunmaktadır. Kare şekline de baktığımızda 4 tane dik ayna düzlemi ve bir tane de yatay ayna düzlemi simetrisinin var olduğunu görebiliriz.
Yonca yaprağını da aynı şekilde incelediğimizde 4 tane dikey ayna düzlemi ve bir tane de yatay ayna düzlemi vardır diyebiliriz. Yine başka bir örnek beşgen yıldızını incelediğimizde 5 tane dikey ayna düzlemi simetrisinin yanında bir tane de yatay ayna düzlemi simetri elemanı mevcut olduğunu görebiliriz. Altıgen yıldız için bütün ayna düzlemlerini incelediğimizde 6 tane dikey ayna düzlemi ve bir tane de yatay ayna düzlemi olduğunu görmekteyiz. Bir dairenin yapısını da incelediğimizde kağıt düzlemine paralel bir tane yatay ayna düzlemi vardır diyebiliriz. Ancak dairenin üzerinde dikey çizebileceğimiz yüzlerce, binlerce değil, sonsuz sayıda dikey ayna düzlemi olduğunu kabul etmemiz gerekir. Peki küre şeklinde kaç tane ayna düzlemi vardır diye bakarsak, küreyi bir sayfa üzerinde göstersek bile gerçekte küre 3 boyutludur ve üzerinde de binlerce değil, milyonlarca değil, sonsuz sayıda ayna düzlemi olacağını görebiliriz. Bu nedenle kürede sonsuz sayıda dikey ayna düzlemi olacağı gibi bu ayna düzlemlerine dik olarak da sonsuz sayıda yatay ayna düzlemi vardır diyebiliriz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.